Bu yıl akasya balına, daha sonra kestaneye çalışan arılarımızı yine Trakya bölgesine getirdik. Bu bölgede ayçiçeğinden ziyade birçok yabani çiçek mevcut. Kovanlarımızı yine sehpaların üzerine koyduk. Kovan taşımaktan bitap düşen babam ağacın gölgesinde şekerleme yapıyor. Babam. Kovanların ağzını açalı yaklaşık on beş yirmi dakika oldu. Arılar çevreyi tanıma uçuşu yapıyorlar. Bizim bölgemizde boğa dikeni denilen bu bitki bazı bölgelerde eşek dikeni veya doğuda tüsü diye biliniyor. Bol miktarda nektar veriyor. Arılar yabani naneden gördüğüm kadarıyla hem polen hem de nektar alıyorlar. Her çiçeğin adını bilmiyorum. Bu çiçeğe kederli dul dediler. Acaba doğru mu?
Bu nanelerden toplasak eve götürsek kurutsak olmaz mı?
Olur olur.